Ruhun gölgedeki yolculuğu. Gece sessizdi. Şehrin ışıkları çoktan sönmüş. Gökyüzü sanki bir kefen gibi kararmıştı. Yusuf yatağında derin bir nefes aldı. Kalbinin son vuruşu göğsünde yankılandı. Sonra bir sessizlik, bir anlığına zaman durdu. Ve o an bedeninden bir sıcaklık ayrıldı. Gözle görülmeyen ama her şeyden daha gerçek bir varlık, ruh. Yusuf'un bedeni cansızken ruhu odanın tavanına yükseldi. Altında kendi bedenini, başucundaki saatle birlikte hareketsiz bir dünyanın içine sıkışmış halde gördü. İlk kez varlığının ikiye bölündüğünü fark etti. O anda derinlerden bir ses duyuldu.
يا أيتها.
En-nefsul mutmainne, irci'i ila rabbik, radiyeten mardiyye. Ey huzura ermiş nefis, Rabbine dön. O senden razı, sen ondan razı ol. Ama bu ses huzurdan çok yankılanan bir çağrı gibiydi. Ruh duanın yankısıyla birlikte karanlık bir girdaba çekildi. Zaman artık bir çizgi değil, bir çemberdi. Yusuf'un ruhu bir ışığın içinde değil, bir gölgenin karnında süzülüyordu. Birden karşısında gri sisler içinde bir varlık belirdi. Ne tam insandı, ne de hayalet. Elleri ışık, gözleri ateşti. Dedi ki, sen artık bedenin değil, niyetinin yankısısın. Dünya seni unuttuğunda sen kendini hatırlayabilecek misin? Ruh korkuyla geriye çekildi. Aşağıda kendi mezarını, ağlayan ailesini gördü. Ama hiçbir ses kulağına ulaşmıyordu. Sadece rüzgarın içinde bir dua geziniyordu. Allahümme ceal kabri ravdatan min riyadil cenne ve la tec'alhu hafreten min hafrin nar. Allah'ım kabrimi cennet bahçelerinden bir bahçe kıl, cehennem çukurlarından bir çukur eyleme. Bu dua gökyüzüne değil, ruhunun içine işliyordu. Yusuf anladı. Artık dua dilden değil varlıktan yükseliyordu. Karanlık alemin kapıları birer birer açıldı. Her kapının ardında farklı yankılar vardı. Pişmanlık, hırs, sevgi, korku, her biri bir ömürden kopmuş parçalar gibi. Ruh kendi geçmişiyle yüzleşmeye başladı. Bir sahnede birini kırdığı anı gördü, diğerinde annesinin duasını geri çevirdiği o günü. Her sahne kalbinde bir kıvılcım gibi yanıyordu. Sonra bir ses daha duyuldu. Bu kez yumuşak ama ağır bir yankıydı. Ruh amellerin ağırlığıyla ölçülür. Ama hakikat kelimelerde değil, kalbin özündedir. Yusuf'un önünde bir nehir belirdi. Nehir ne suyla ne ışıkla akıyordu. Ölenlerin nefesleriyle doluydu. Köprü yoktu. Sadece bir dua vardı. Bismillahillezî la yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semi'ul alim. Yeryüzünde ve gökyüzünde onun ismiyle hiçbir şey zarar vermez. O işitendir, bilendir. Duayı söylediğinde nehir ışığa dönüştü. Ruh sanki kelimelerin üstünde yürür gibiydi. Her adımda geçmişinden bir parça çözülüyordu.
Artık ne acı hissediyor ne korkuyordu. Çünkü ölüler için zaman sadece hesaptan ibaretti. Ruh ilerledikçe başka ruhların yankılarını duymaya başladı. Bazıları hüzünle ağlıyordu, bazıları öfkeyle bağırıyordu. Bir ruh ona yaklaştı ve fısıldadı. Biz unutulanların diyarındayız. Dünya bizi anmadığında sesimiz de kaybolur. Ama sen hala anılıyorsun. Yusuf şaşırdı. Gerçekten de ailesi hala onun için dua ediyordu ve o dualar karanlıkta yıldız gibi parlıyordu. Ruh onların dualarını ışık gibi takip etti. Işık onu bir dağın zirvesine çıkardı. Orası ne cennet ne cehennemdi. Ara alem denilen o ince çizgide ruhlar geçmişleriyle yüzleşir, hakikatle tanışırlardı. Dağın tepesinde bir taht gördü. Üzerinde beyaz bir varlık oturuyordu. Gözleri yoktu ama her şeyi görüyordu. Dedi ki, "Ey Yusuf, dünya senin imtihanındı. Şimdi kendi gölgenle yüzleş. Ruhunun karanlığını görmeden nura geçemezsin." Yusuf diz çöktü. Ellerini açtı. Dualar artık onun içinden değil, özünden yükseliyordu. Allahümme gfir li zenbi kulla, dakkahu ve celle, evvelehu ahireh, alaniyetuhu ve sirruh. Allah'ım günahlarımı tümüyle bağışla. Küçüğünü, büyüğünü, ilkini, sonunu, gizlisini ve açığını. Bir anda dağın üzerini bir fırtına kapladı. Karanlık aydınlığa karıştı, gölgeler eridi. Ruhun bedenine ait son bağları da çözüldü. Artık hiçbir acı, hiçbir hatıra yoktu. Sadece varlık ve yokluk arasındaki o ince çizgi, o çizgide bir ses yankılandı. Ne melekti ne insan, ruh yolculuğun bittiği yerde başlar. İnsan ölür ama dua ederken dirilir. Ve Yusuf'un ruhu bir ışık zerresi gibi sonsuzluğa karıştı. Dünya geride kaldı. Sadece bir yankı kaldı arkasında, dua. Ruhun yolculuğu böylece tamamlandı. Ama her ölüm bir ruhun yeniden doğuşudur. Çünkü ölüm uyanışın öteki adıdır. Ben Timur Huseyn, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü ruhumuzun güzelleşmesi için güzelleşmek lazım.